Evet. Değerli Y K S öğrencileri, Y K S öğrencileri yani Y K S sınavına hazırlanan öğrenciler, yaklaşık yüz otuz beş gün kaldı. Ve bu yüz otuz beş, yüz otuz beş gün kala yapılması gereken neler, ne olmalı, doğru tavır ne olmalı, bununla ilgili konuşmak üzere bir videoyu çekmeye karar aldım. Bir hazırlık yaptım böyle. Şimdi e, ilk, ilk kısım, ilk kısım çok ama çok önemli. E, hani e, çok trollüyorlar da bunu da, hani sınava yirmi dört gün kala, işte yirmi bir gün kala yirmi bir net nasıl artırılır, sınava bir hafta kala nasıl fullenir? Yani e, son bir aya bırakmayın bu işi. Bu hatta şimdiden çoğunuzun hallettiğini de biliyorum. Gerçekten hedef olan kişilerin hallettiğini de biliyorum. Ama bu süreçte e, ne yapılmalı, nasıl doğru bir tavır alınmalı, e, neler yapılması gerektiğiyle ilgili e, bir röntgen çekeceğiz adeta. Hani e, hatta videonun isminde Y K S röntgenini e, ile başarı gibi bir şey koymayı düşünüyorum. Çünkü e, durumun ne olduğunu yapmak çok önemli. Şimdi çok uzatmadan peşrevi, yüz otuz beş gün kala ne yapılmalı? yüz otuz beş gün kala ne yapılmalı? Ben hani dediğim gibi ilk videoda da bahsetmiştim. on bir yıldır bu eğitim sektörünün içindeyim. Ee, ve rehber öğretmenlik yapıyorum. Ve bu zamana kadarki öğrencilerim Şubat ayından itibaren neler yapıp nasıl başarılı olduk, nasıl başarılı olduklarını e, inceledim, böyle notlarıma baktım. Aslında birbirinden çok da farklı bir kısım yok. Neyi yapanlar kazanmış, neyi yapmayanlar kazanmamış. Bununla ilgili e, bir değerlendirme yaptım ve sizin yapmanız gerekenleri kendi içinizde kümelendirerek anlatmaya çalışacağım. Şimdi e, önce yüz otuz beş gün kala önce ilk yapmanız gereken şey durum tespiti. Önce durum tespiti yapmanız lazım. Yani e, hayatınızdaki her zaman bir problemle karşı karşıya kaldığınız, kaldığınız ya da aşmanız gereken bir durum olduğunda yapmanız gereken şey bu olmalı. Bir durum tespiti. Yani durumdan vazife çıkarmanız için durumun ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. Bu minvalde de, bu minvalde de önce durum tespiti yapmanız lazım. Peki durum tespiti dediğimiz ne? Sınavla ilgili. Hemen aşama aşama gideceğiz. Önce sınava kalan zaman ne? Bugün için işte yüz otuz beş yüz otuz altı gün var. Ee, peki benim varmak istediğim yer neresi ve ben neredeyim? Şimdi varmak istediğiniz yerle aranızdaki mesafeyi nasıl ölçebilirsiniz? Nasıl ölçebilirsiniz? Bunu ölçebileceğiniz bir yöntem var. Bu da deneme sınavı sonuçlarıdır. Bölüm sınavı sonuçlarıdır. İşte, e, testlerdir. Ama bize en iyi sonucu veren, ne durumda olduğumuzu, e, gösteren, ne durumda olduğumuzu gösteren en iyi şey deneme sınavı sonucudur.
iki üç tane deneme sınavını, iki üç tane deneme sınavını alıp evde, ama genel olacak bu deneme sınavı, genel olacak. İşlememiş olabilirsiniz. Ama şu anki durumunuzu merak ediyoruz zaten biz burada. Hani işlemediğiniz konular olabilir. iki üç tane genel deneme sınavı sonucu alıp Y K S iki bin yirmi birde varmak istediğiniz bölüm, yani gitmek istediğiniz bölümün kaç netle aldığına bakıp sizin de kaç net yaptığınıza bakıp aradaki mesafeyi ölçebilirsiniz. Peki e, gitmek istediğiniz bölümle ilgili kaç net yapmanız gerektiğini nasıl bileceksiniz? Bununla ilgili bir video serisi yaptım. Bu videolara birer birer bakabilirsiniz. Çoğu bölümleri e, videosunu çektim. iki bin yirmi Y K S yerleştirme sonuçlarına göre en güncel verileri orada paylaştım. Eğer e, orada paylaştığım videolardan harici bir bölümü hedefliyorsanız yorum kısmına yazarsanız ya da et Cihan Hoca'dan Instagram'dan bana mesaj atarsanız, et Cihan Hoca'dan Instagram'dan e, mesaj atarsanız o e, istediğiniz bölüme de kaç nette varılması gerektiğini size cevap olarak verebileceğimi buradan paylaşmak istiyorum. Şimdi deneme sınavını yaptın. Deneme sınavını yaptın. Kaç net yapıyorsun? Kendin şu an deneme sınavını kaç net yapıyorsun? Şimdi burada her bir durumu ayrı ayrı, yani e, şu kadar neti yapıyorum, bunu istiyorum, bunu değerlendiremeyiz ama ben iki alt başlığa bölme kararı aldım. Deneme sınavı sonuçlarına baktığında iki tür sonuç çıkar. Bir, ben gitmek istediğim bölüme yaptığım netle gitmek istediğim bölümün netleri arasında uçurum vardır. Çok uzak mesafe vardır yani. İkinci durumda yakındır. Yakınsındır yani. Üç aşağı beş yukarı yakınsındır. İki durum vardır. Yakın olduğunda ne yapman lazım oraya varmak için? Uzak olduğunda ne yapman lazım oraya varmak için? Bununla ilgili bu videonun içeriği ve gerçekten şöyle söylüyorum. Şöyle söyleyebilirim. Bu zamana kadar, bu zamana kadar işte aşağı yukarı yüz tane tıp kazanmış öğrenci, aşağı yukarı yüz elli yüz altmış tane hukuk kazanmış öğrenci, aşağı yukarı sözelde ilk beş bine girmiş kırka yakın öğrencinin yaptıklarını derleyip bu hani kendi fikrim ya da herhangi bir kitaptan aldığım bir şey değil. Öğrenciler neler yapmışlar da sonuca ulaşmışlar. Bundan yola çıkarak hazırladım bu videoyu. Şimdi önce yakın olanları, yani hedefine yakın olanları. T Y T'de, T Y T denemesi yaptın. Yapmak istediğin netten, yapmak istediğin netten beş, on, on beş, belki de yirmi net civarında uzak yapıyorsun. Hocam işte yirmi net yakın mı? Yani şimdi dört ayı, dört buçuk ayı düşünürsek yirmi net yakın bence varmak istediğiniz yere. yirmi net yakın. A Y T'de de on yirmi net, belki yirmi beş net uza az yapıyorsun. Diyelim ki yani altmış hedefliyorsun, otuz beş yapıyorsun. Ya da işte altmış beş hedefliyorsun, kırk yapıyorsun.
Yani yetmiş beşe hedefliyorsun, elli yapıyorsun. elliden yetmiş beşe çıkar mı? Çıkabileceğini düşünüyorum ben. Çünkü daha önce bunun örneklerini yaşadım. Diyelim ki bu civarda netler yapıyorsun. Bu yüz otuz beş günde neler yapman lazım? Bu yüz otuz beş günde neler yapman gerektiği için ilk önce kendi Y K S röntgenini çekmen lazım. Peki Y K S röntgenini nasıl çekersin? Y K S röntgenini çekebilmen için önce bunu nasıl anlayabilirsin olduğun yeri? Deneme sınavlarından, bölüm denemelerinden, hatta testlerle bile olur. Her konudan test çözersin. Yaptığın nete bu, bu konuda iyiyim, bu konuda kötüyüm diyebilirsin ama en doğrusu, en standart şekilde ulaşabileceğin şekil üç tane T Y T denemesi, üç tane A Y T denemesi alıp evde oturup çözersin. Şartlar, gerçek şartlara uygun bir şekilde oradaki yanlış ve boşlarına bakarsın. Ona göre bir durum değerlendirmesi yaparsın. Peki bu durum değerlendirmesini nasıl yapacağız? Şimdi burada soracağım sorular çok ama çok önemli. Altını çiziyorum. Mutlaka bunu bir yere yazıp kendinize bu sorunun cevabını verin. Deneme sınavını yaptın. T Y T ya da A Y T. Yanlış ve boşlarına baktın. bir. Bu yanlış ve boş olan konuya daha önce çalıştın mı? Çalıştım mı? Bu bir soru işareti. iki. Bu yanlış ve boş olan konuya çalıştın ve yeterince soru çözdün mü? üç. Bu yanlış ve boş olan konunun çalışıp soru çözdüğünde yanlış ve boş sorularının çözümünü öğrendin mi? Video ya da bir öğretmen yardımıyla bunun çözümünü öğrendin mi? dört. Bu yanlış ve boş sorularını, yanlış ve boş sorularına ilgili konuyu çalışmasını yaptıktan sonra ortaya çıkan yanlış ve boşlarını öğretmenine sorduğunda, videodan çözümünü öğrendiğinde e, günün sonunda, yani akşam ya da diğer gün o soruların tekrarını yaptın mı? beş. beş. Bu yanlış ve boş olan konulara diyelim ki, diyelim ki e, bu yanlış ve boş olan konularla düzenli tekrar yapıyor musun? Konuyu çalıştın mı? Yeteri kadar soru çözdün mü? Yanlış ve boş sorularını sordun mu? Bu sorduğun soruları tekrar ettin mi? Ve düzenli tekrar ediyor musun bu konularla ilgili? Eğer bu beşine de evet cevabını verebiliyorsanız, ki vermeyeceksiniz. Çoğunuz bir yerde takılacak. Çoğunuz bir yerde takılacak. Eğer beşine de evet cevabını veriyorsanız burada o zaman şöyle bir durum vardır. Ya konu anlamada konuyu anladığını düşünüyorsundur, anlamamışsındır ya da yeteri kadar soru çözme kısmında sıkıntı vardır. Bu kısmın üzerinden geçmeniz lazım. Şimdi bu soruları sordun. Şimdi burada çalışmadığın konular var, çözmediğin konular var. Ee, bunlarla ilgili nasıl bir yol izleyeceksin? Şimdi Gelelim, röntgeni çektik. Durumu tespit ettik. Tanıyı koyduk yani. Teşhisi de koyduk. Tanı teşhis kısmı. Tedaviyi nasıl yapacağız? Nasıl ilerleyeceğiz? Şimdi konuları belirledin. Çalışman gereken konuları belirledin. Şimdi burası ee, çok önemli. Siz hepiniz şöyle düşünüyorsunuz. Siz düşünüyorsunuz ki, düşünüyorsunuz ki e, ben konuyu öğrenemiyorum. Hayır. Aslında çoğunuzun genel problemi konuyu öğrenememek değil. Unutmak. Bu unutmak problemini aşmak için, bunu aşmak için e, kesinlikle ama kesinlikle aralıklı tekrar yapmanız lazım. Aralıklı tekrar çok ama çok önemli. Nasıl? Aralıklı tekrar nasıl yapılır? Bildiğin konunun, bildiğin konunun, e, bildiğin düşündüğün konular var. Bu bildiğin düşündüğün konulardan her birinden her hafta bir testin ön yüzünü çöz. Öbür hafta da arkasını çöz. Eğer çok fazla konu biliyorsan bu sefer her testin dörtte birini çözebilirsin. Ya da test sayın azsa, az ise her testin sol sütununu ilk hafta, ikinci hafta sağ sütununu, üçüncü hafta arka sayfanın sol sütununu. Yani ayda bir test çözmüş olursun o konuyla ilgili. Ama bildiğin işte elli tane konu varsa, elli tane konu varsa o konularla ilgili ayda elli test çözmüş olursun. Tabi biraz da konu çalışması yapmış olursun. Bu çok ama çok önemli bir kısım demiştim. Şimdi unutmanın önüne geçmek için bu aralıklı tekrar yöntemini kullanıyoruz. Unutmanın önüne geçmek için aralıklı tekrar yöntemini kullanıyoruz. Peki şimdi az önceki soruları sorduk. Çalışmadığın konular var. Ya da çalışman gereken konular var. Nasıl yapacaksın? Bu konu çalışması nasıl olmalı? Şimdi konu çalışmasını şöyle yapman lazım. Önce e, belirlediğin konuları ders ders halletmen gerekiyor. Yani ders ders halletmen gerekiyor derken tabii ki halletmeniz gerekiyor da. Ders ders yazman lazım. İşte matematikten, edebiyattan, fizikten, kimyadan alanınız ve hedeflediğiniz bölümle ilgili yapmanız gereken dersler hangileri ise bunlarla ilgili liste yaptım. Daha sonra bu konuları her hafta bir konu e, çalış, çalışacak şekilde, eğer çok hedefiniz yüksekse ilerlemişsinizdir zaten, zor konular kalmıştır. Sizin için yapamadığınız konular kalmıştır. Belki on gün verebilirsiniz konuları. Şimdi konuları belirledin. Önce konu çalışması yapacaksın. Nasıl? Defterden. Mutlaka dersi tuttuğun defter olacak. Yoksa defterin konu anlatımı kitap ya da dergiden çalışacaksın. Ardından konuyu çalıştın. Ardından kontrol testi çözeceksin. Kontrol testi ne? Sen şimdi e, kalem konusunu çalıştın. Kalem konusunu çalıştın. Kalem konusunu anlamış mısın, anlamamış mısın diye peşinden test çözmen gerekiyor. Bu testi çözdün. Bu testi çözdün. Eğer testi çoğunluğunu doğru yapmışsan tamam, konuyu öğrenmeye yakınsındır demektir. Ama testin yarısını boş boşsa hala yapamıyorsan konu tam anlaşılmamış, oturmamış demektir. O zaman konu çalışmaya geri dönmen lazım. O yüzden zaten bunun ismi kontrol testi.
Kontrol testini çözdün. Güzel, sıkıntı yok. O zaman ertesi gün ya da o gün işte o gün de belki bir test daha çözebilirsin. Pekiştirme testi. Ertesi gün üç beş tane pekiştirme testi çözmen gerekiyor bununla ilgili. Daha sonra takip eden hafta iki üç tane, sonraki hafta bir iki tane, ondan sonra diğer bildiğin konular kervanına bu konuyu da ekleyeceksin. Konu böyle çalışır. Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Kolay bu. Sakın zor olduğunu düşünmeyin yani. Ben daha varamıyorum, daha ilerleyemiyorum. Yok. Burada temel kısım, temel kısım ben ne kadar istiyorumla alakalı. Ne kadar? Ya da ne kadar gerekli duyuyorum. Ben bu bölüme gitmeyi ne kadar istiyorum? Niçin gitmem gerekir? Ne kadar gerekçeniz var? Bu kısım çok ama çok önemli. O yüzden, o yüzden bunu böyle sanki atlan deveymiş gibi çok büyük bir hale getirmek yerine, getirmek yerine mutlaka ama mutlaka bir düzene koyup kendinize bir çalışma silsilesi oluşturmanız gerekiyor. Eğer hedefinize yakınsanız bu yolla, bu yolla, bu dediğim yöntemle, dediğim Y K S röntgeni dediğimiz bu röntgen yöntemiyle bence T Y T'de hedefinize e, otuz net uzaktaysanız bu otuz nete de ulaşabilirsiniz. A Y T'de, A Y T'de otuz yirmi beş, yirmi yirmi beş nete de aşabilirsiniz bununla. Çünkü daha önce bunu aşan öğrencilerim oldu. Sizin de onlardan bir eksiğiniz yok. Eğer istiyorsanız, yani kendine güveniyorsan ya da işte gerekçen varsa ben gerçekten istiyorum diyorsan kazanan öğrenciden bir eksiğiniz yok. Her zaman söylüyorum. Aziz Sencar'la aynı fikirdeyim. Çok çalışmak. Bizi birbirimizden ayıran şey çok çalışmak. Bunun kararını vereceksin. Bu çok önemli, çok önemli. Hedefime yakınım diyenler için yapılması gerekenler bunlar. Gelelim ikinci kısma. Ben hedefime uzağım. Ben hedefime uzağım. Evet. Şimdi ben hedefime uzağım dedi. Şimdi hedefine uzaksa önce e, hedefe uzaklık ne demek? Bundan e, buna değinmek istiyorum. Hedefe uzaklık ne demek? Hedefe uzaklık şöyle bir şey olabilir. Deneme sınavına girersin. E, varmak istediğin yer için seksen T Y T gereklidir. Sen kırk yapıyorsundur. Varmak istediğin yer için kırk e, A Y T gereklidir. Sen yirmi yapıyorsundur. Ya da varmak istediğin yer için yüz T Y T gereklidir. Sen elli yapıyorsundur. altmış yapıyorsundur. yetmiş yapıyorsundur. Varmak istediğin yer için yetmiş A Y T gereklidir. Sen otuz beş yapıyorsundur. He. Şimdi bunu, bu tespiti yaptık mı? Aradaki fark ne? Hani durum Y K S röntgeni çekmek için önce durumun fark etmen lazım. Ne yapacaksınız siz de? Hedefe deneme sınavlarını çözdün. Deneme sınavlarını çözdün ve çok uzaksın. Hedeflediğin yer, hedeflediğin yer diyelim ki yüz net ve sen de elli yapıyorsun.
Hedeflediğin yer A Y T'de altmış, sen yirmi yapıyorsun. Burada, burada ilk, ilk sorulacak soru kendinize şu. Önce, önce kendinize şu soruyu sorun. Ben gerçekten istiyor muyum? Çünkü bu en önemli kısmı. <coughs> En önemli kısmı. En önemli kısmı. Çünkü bundan sonra, sonraki süreci bu sorunun cevabına göre belirleyeceğiz. Eğer yani ben çok istemiyorum, benim için fark etmez diyorsan bu farklı, farklı bir problemim var demektir. İşte ben deneme sınavına girdiğimde çözesim gelmiyor, yapasım gelmiyor, işte evde kitabın yüzünü açasım gelmiyor. Bu farklı bir problem. Bu farklı bir problem. Bu farklı şekilde aşılır. Ama ben gerçekten istiyorum diyorsan, gerçekten istiyorum diyorsan bu aradaki fark kapanır mı? Kapanır. Nasıl kapanır? Nasıl kapanır? Hemen söyleyeyim. Hemen söyleyeyim. İstemenin daha önceki videolarda da bahsetmişimdir. Dört alt başlığı var. Dört alt başlık. Birincisi fedakarlık. İkincisi zaman ayırma. Üçüncüsü emek verme. Dördüncüsü bunu severek yap. Şimdi e, ne demek bunlar? Sen sonuçta hedefin uzaksın ve düzenli, muhtemelen düzenli bir çalışma alışkanlığın yok. Belki şu da olabilir. Düzenli çalışma alışkanlığın olup, düzenli çalışma alışkanlığın olup yine hedefine uzaksındır. Bu da olabilir. Ama çoğunluğunuz düzenli çalışma alışkanlığı yok. İşte eskilerin tabiriyle handa yiyip kumda oynayan kişiler. Çoğu, yani eskilerin tabiri böyle bir atasözü vardır. Ee, şimdi bu durumdan nasıl sıyrılman gerekir? Yapman gereken, hani yapman gereken burada şöyle. Önce günün belli bir zaman dilimini sınava ayırman gerektiğini fark etmen lazım. Gerçekten istiyorsun. Bunu kabullenmen lazım. Bunu kabullendin mi? Şimdi günlük standart yapılması gerekenler var. Günlük standart yapılması gerekenler var. Bunlar neler? Bir, her gün en az bir iki paragraf testi çözmen lazım. Her gün en az bir iki paragraf testi çözmen lazım. İki, her gün hangi alanın olursa olsun bir iki T Y T matematik testi çözmen lazım. Hocam yapamıyorum. O zaman çözümünü izleyerek yap. Ama her gün yap. Her gün yap bunu. Sonra her gün bir iki geometri testi çözmen lazım. Hocam ben geometri hiç yapamıyorum. Hayır, anlamıyorum. Ya Çince mi bu? Çince mi? Bir aklını ver, dinle. Bir şey yok bunda. Çince olsa insan anlar. Her gün bir harf anlar yani. Yani ben hayatım boyunca hiç Kiril alfabesi görmedim. Ama Sırbistan'a gitmiştim arkadaşımla. Orada bir haftada bazı harfleri tanıdım yani göre göre.
İşte bu işte R'ymiş. Bizdeki R. İşte bu şuymuş. Demek ki burada e, hiç bilmiyor olsanız bile ben her gün bir iki matematik, bir iki geometri test çözmenizi doğru buluyorum. Çöz, yani çözümlü videoları var şimdi. Test birinci soruya bak. Yapamıyor musun? Çözümlü videosunu izle. Sonra ikinciye geç. İkincinin kendin bir çözüm öncesinden görerek çözmeye çalış. Ha biraz çok zamanını alır bu. Alsın. Alsın. İlk başta zor olacak zaten. Zaten isteyip istemediğinin buradan ortaya çıkacak. Buradan sıkılıp bırakırsan istemiyorsun demektir. Ama buradan ısrarla devam ediyorsan bu istediğin anlamına gelir. Bu bırakmayacağın anlamına gelir. Bu kazanacağın anlamına gelir. Bu burayla alakalı. Burayla alakalı değil. Sıfır alakası var burayla. Ha, vardır tabii ki ama nerede faydası yani e, etkili olur? İşte ilk on beş bin için belki buranın işe yarayabilir. İlk on beş bin için burası işe yarayabilir. Ama diğerleri için burayla alakalı. Kesinlikle ama kesinlikle burayla alakalı. Şimdi ne yapman lazım? Hiç başlamamış da olabilirsin. Hiç başlamamış da olabilirsin. Yani nasıl bu netlere çıkılabilir? Nasıl çıkılabilir? İstediğine karar kanaat ettin. Elinden gelen her şeyi yapacağım dedin. Elimden gelen her şeyi yapacağım dedin. Tamam. Amenna. Güzel. Şimdi belli. Ya sıra sıra. Bir, sınavda çıkacak konular belli. Her ders için konuları yazın. Yarım çalışanlar var, az çalışanlar var, içinizde hiç çalışmayanlar var. Şimdi Türkçe için, matematik için, tarih için, fizik için, kimya için konunun listesini yaptın. Listeyi yaptın mı? Önce e, üç farklı işaret koyacağız. Çalıştıkların ve unuttukların. Çalıştıkların ve bildiğin konular ve çalışmadıkların. Üç tane konu var. Çalıştığın, bildiğin, çalıştığın, unuttuğun, çalışmadığın. Üç tane konu var. Bu üç konuyu işaretleyeceğiz. İşaretledik mi? İşaretledik mi? Tamam. Şimdi çalıştıkların ve bildiklerinden her hafta bir test çözeceksin. Bildiğin konularda. Çalıştığın ve bildiğin her konudan her hafta bir test çözeceksin. Niye? Niye? Çünkü diğerlerine bakarken onu unutmaman lazım. Önce ceptekini koruman lazım. Sen ceptekini korumadan başka ceplerdekini ya da e, şöyle düşünelim. Evin önüne mısır ekmişsin. Sen o mısırın dibini kazmıyorsun, gübresini atmıyorsun, sulamıyorsun. Onun yerine gidip başka yere mısır ekiyorsun tutacak diye. Olur mu? Önce elinde olanı tutacaksın. Önce elinde olana sahip çıkacaksın. O yüzden çalıştığın ve bildiğin konulardan her hafta bir test mutlaka çöz. İki. İki. Şimdi çalıştığın ve unuttuğun konulardan Her dersten, her dersten haftalık bir iki tane konunun tekrarını yapıp tekrarını yapıp e, test çözümü yapman lazım. Sonuçta önceden çalışmışsın, biliyorsun biraz, unutmuşsun sadece. Tekrarını yaptın, test çözdün. Daha sonra buradan yanlış ve boşlarının sorularının, yanlış boş sorularını öğrenmen çok önemli. Yanlış boş sorularını öğrenmen çok ama çok önemli. O yüzden, o yüzden ne olursa olsun o tekrar ettiğin konunun sorularını, yanlış ve boş sorularını mutlaka öğren ve mutlaka tekrar et. Şimdi çalışmadığın konular listelerde belli. Çalışmadığın her dersten, çalışmadığın konuları her dersten haftada birer konu halletmen gerekir. O yere, hedeflediğin yere var. Her hafta bir konu halledilir mi hocam? Evet, bazen bazı konular iki üç günde biter, beş günde biter, bazen de on günde biter. Ama ortalama her hafta bir konu biter. Şimdi diyelim ki sayısalcısın. Matematik, fizik, kimya, biyoloji, geometri. Bu beş dersten haftada beş konu halletsen dört buçuk ay var. dört buçuk ay. on sekiz hafta yapıyor. doksan konu yapıyor. doksan konu. Yani demek istediğimi anlıyorsunuz sanırım. Hala elinizde bir fırsat var. Bir fırsat var. Bu fırsatı değerlendirmen gerekiyor. Bu fırsatı değerlendirmen gerekiyor. Bunu değerlendirmediğin zaman olmuyor. Mutlaka ama mutlaka bu fırsatı değerlendirmen gerekiyor. Bu çok önemli. Şimdi çalıştın. Her hafta konuyu çalıştın. Buranın da önemli kısmına geldik şimdi. Bilmediğin bir konuyu çalıştın. Şimdi bilmediğin konuya çalıştın ya. Bununla ilgili beş on test çözmen lazım. Kontrol ve pekiştirme testi dediğimiz çözdük. Sonra takip eden hafta, yani biraz sonra en az üç test çözmen lazım bu konuyla ilgili. Sonra da sonraki hafta iki test, ondan sonraki hafta o her hafta bir test kervanına bunları da katman gerekiyor. Şimdi bunu, bunu hem hedefine yakın olanlar hem de hedefine uzak olanlar için bahsettiğim yöntemi kullanıp da hedefine ulaşamayacak kimse yok. Buna eminim. Ancak sağlık problemi olabilir. İşte sınav anında stres yaşamış olabilir. El ayağı tutulmuş olabilir. Elleri terlemiş olabilir. Bir sıkıntı yaşamış olabilir. Belki böyle olabilir ama yüzde doksan dokuz eğer bu burayla alakalı çünkü. İstediğiniz şey burayla alakalı. Eğer buradan ben istiyorum havası varsa fedakarlık, zaman ayırma, emek verme ve bunu severek yapmada zaten problem olmaz. Ve bu işin çözümünü de burada bahsettik. Çektiğimiz röntgenden elde ettiğimiz sonuçları ne yapmamız gerekiyor diye burada bahsettik. Hedefine hem yakın hem de uzak olanlarla ilgili, hedefine hem yakın hem de uzak olanlarla ilgili bu değindiğimiz yöntemle çalışan kişi mutlaka ama mutlaka hedeflediği yere varabilecek düzeye gelir diye düşünüyorum. Evet, her zaman dediğim gibi sorgulanmamış yaşam yaşamaya değmez. Bol bol sorgulayacağınız, bol bol cevaplar arayacağınız bir süreç diliyorum. Sınava hazırlanan arkadaşlara kolay gelsin ve başarılar diliyorum.